Anneciğim çok susadım. Şuradan bir su alalım hemen. Dur bakalım neredeymiş su. Heh.
Ben size alabilir miyim?
Anneciğim Aslı büyüğünden almayalım mı onun? Bu küçücük. Ne diyorsun?
Olur.
Peki.
Donat.
Aa, donat varmış.
Şundan istiyorum.
Ay renkli şekerli.
Şundan.
Başka ne çeşitler var? Dur bak.
Renkli
Rüya burada ne yazıyor okuyabilir misin? Oku bakalım.
Rüya.
Evet, çikolata rüyası. Of, çok güzel görünüyor.
Çikolata rüyası benim adım.
Bu da hazelnut. Evet.
Rüya.
Ne diyorsun, alalım mı ondan? <gasps> Rüya patlayan şekerli varmış.
Hayır.
O da hayır. Peki orijinal var.
Orijinal nasıl?
Evet şu.
Bu orijinal nasıl?
Bu da Nutella çikolatalı.
Bu nasıl yani, sade mi?
Sade, evet.
Sadesinden istiyorum.
Sade mi istiyorsun? Gel bakalım, şurada da var birkaç çeşit. Onlar nereymiş? Rüzgar sen de ister misin?
Ben hepsine baktım, sade
Baktın mı? Bir dakika, bu ne? Çikolatalı. Çikolatalı, karamelli. Ay şu da çok lezzetli görünüyor. Ağzımın suyu aktı. Ya hepsi çok güzel. Hangisini alacağız?
Ben sade.
Sen bundan mı istiyorsun?
Hayır, sade.
Tamam işte bu da sadeli.
Ama onun kenarlarında bir şey var.
Bundan mı? Evet. O kadar oluyor sanırım.
Şunda.
Anneciğim onunla bu aynı zaten bak.
O zaman bunu istiyorum.
Tamam peki. Ay limon rüyası diyor. Ondan mı alsan acaba?
Hayır. Fikrimi değiştirmeyi.
Tamam peki. Bir tane bundan alalım biz. Evet bundan. Sadeli.
Sen de görün.
Ben de yerim belki. Ya bir şey söyleyeceğim. Rüya şundan mı yeseydik? Çilek rüyası diyor. Bak.
Hayır.
Şimdi yiyeceğiz.
Ters olmasın bunlar.
Paket mi istiyorsun? Ne?
Bu çilek rüyası.
O pembe renkli şekerli. Bu çilekli.
Hı.
Bu da Kit Katlıymış. Uf, ben Kit Katlı çikolatayı da severim.
Sen kim kadar mı?
Peki bir şey soracağım. Şu da çikolatalıymış. Bu da çikolatalı. Bu da patlayan şeker. Bu değil, bu renkli şekerli pat. Arkadaşlar siz şu an yanımızda olsanız siz hangisinden alırdınız bu güzel donatların?
Şuradan da
Uf, çok güzel görünüyorlar. Vallahi efsaneler. Al bakalım hadi ilk ısırığını al. Isır hadi, nasıl bu tadı? Ben de çok merak ediyorum. Nasıl? Aa, Rüya sevmedi. Beğenmedin mi? Rüzgar'a yedir bakalım o ne düşünecek. Rüzgar sen ye bakalım. Rüzgar sevdi galiba. Sevdin mi?
Alıyorsun.
Evet Rüya sen sevmedin mi bunu? Ama Rüzgar sevdi. Peki bir şey söyleyeceğim. Rüzgar'a rica etsem sen yedirir misin?
Olur.
Sen yedir lütfen.
Anne sen.
Tamam peki ver.
Bir daha alacağım, söz ver.
Ice alacağız anneciğim, merak etme. Al bakalım bir tane daha ısır. Rüzgar çok beğendi.
Anne çabuk açsana da kusacağım.
Isıramadın. Isır.
Aa, beğenmedi mi o da acaba? Sevdiniz mi sevmediniz mi şimdi ben emin olamadım.
Ben sevmedim.
Rüzgar da sevmiş gibi görünüyor. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ben sevmedim. Annem bana kalem tıraş almış. Ama bu ne kadar büyük kalem tıraşı ya. Ben bunu nasıl kullanacağım? Aa, bu çok büyük kalemler için. Ben bunu nasıl kullanacağım? Ne için kullanacağım bunu? Bari gideyim anneme sorayım nasıl kullanıyorum? Anne.
Efendim anneciğim.
Bu kalem tıraş ne için?
Anneciğim bu sence bir kalem tıraş mı?
Bu çok büyük.
Evet, gerçekten kalem haznesi oldukça büyük. Ama bu bir patates soyacı anneciğim.
Ha?
<laughs> Evet, bu bir patates.
Patates mi?
Ne?
Patates mi?
Patates var ya.
Havuç olmasın?
Havuç da olur, patates de olur. Onu bununla soyacağız. Burasıyla da bir şey yapılabilir ama pek yapılabileceğini zannetmiyorum. Bana mantıklı gelmedi. Ben burası için aldım bunu. Ay, bu kadar büyük kalem mi olur Rüya?
Bence şuraya asıl biliyor musun? Ben bu kadar büyük kalem gördüm.
Nerede gördün?
Telefonda böyle bir tane kızın elinde kocaman kalem var.
Ben de gördüm ama böyle bu kadar kalın değildi. Böyle kalınlığı biraz daha fazla olup uzun kalemler var. Ama bunun kadar büyük kalem hayatım boyunca hiç görmedim. Ama mesela doğru diyorsun. Kabak, havuç gibi bir şeyler yapılabilir belki. Ne dersin? Ama o da nasıl olur peki sence?
Anne bak bunu.
Deneyelim mi?
Nasıl?
Havuç bunu da yapalım mı?
Olur.
Havuç açalım bununla.
Şuraya sokup ben.
Havuçla yazı yazılır mı peki sence?
Hayır.
Peki bununla sence şimdi bir şey açmayı deneyelim.
Havuç soyalım.
Soyalım mı havuç?
Olur.
Deneyelim mi en azından?
Olur.
Hadi bakalım şuraya koyuyorum. Şimdi dolabı açalım ve bir havuç.
Ben
Hadi sen bul bakalım havucumuzu.
havuç havuç havuç.
Havuç tam karşında sana bakıyor. Al bakalım onu.
Havuç direkt bak.
Havuç merhaba dostum.
Havuç direkt bana bak.
Evet hadi. Dur ben şu kapağı tutayım. Hah.
Gel buraya.
Yardım etmemi ister misin?
Gel buraya havuç. Gel gel gel.
Aldın ha. Evet, kapat kapat kapat.
Hoppa.
Şimdi sok içine. Dur. Bunu burada yapmalısın ama ki batırmayalım yerlere. Çevir. Bir.
Aa, cidden soyuyor.
Soyuluyor mu? Ben göremiyorum, bir dakika.
Ver.
Aa, devam et.
Bakayım. Aa.
Yap bakalım, devam et, nasıl olacak Rüya? Çevir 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 çevir.
Sonra ben bunu yiyeyim.
Havucu mu? Ye. Açılıyor mu gerçekten ya?
Soyuluyor sadece. Ha, ben daha şey düşünmüştüm ya. Başka bir şey olur diye düşünmüştüm ama.
Nasıl bir şey?
Aa, kalem ucu gibi açıldı gerçekten. Bırak beni. Bırak. Ay vallahi kalem ucu gibi açıldı. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu pek kullanışlı değil. Öbür tarafıyla normal soyarsak daha mantıklı sanki. Evet, onu öyle yapıyoruz. <gasps> Oh, işte bu. Rüya, ilk defa soyuyorsun. Dikkat et anneciğim.
İlk defa değil.
İlk defa değil mi? Daha önce soydun mu?
Havuç değil ama başka şeyler sordum.
Ne soydun mesela?
Mesela başka bir şey sordum.
Ne ama? Arkadaşlar bir şey soracağım. Mutfakla aranız iyi midir? Mutfakta çalışmayı seven, annesine babasına yemek yaparken yardım eden var mı?
Ben
Rüya bunlardan birisi. Bunu kesinlikle kabul ediyorum. Artı daha önce hiç havuç veya patates soymuş var mı aranızda?
ya olur.
Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ben sadece ucunu soyuyorum.
Evet anneciğim, sadece ucunu soyuyor.